Ben buradayım, ödüm koptu, dizlerim titriyor, dizlerim titriyor ha.
Sizin aracınızdan mı vurdu alkollü sürücü?
Bak evet, bizim arabaya vurmuş, parçalamış.
Sürücünün durumu nasıl? Gördünüz mü peki sürücüyü?
Ben görmedim. Ben geldim ama burada belki 100 kişi vardı. Belki de 100 kişi vardı. Hangisi de ben nereden bileyim? Ben şoförü görmedim.
Ha bak orada.
Peki geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ödüm koptu, dizlerim titriyor.
Tamam. İsim ve soy isim?
Kolu şey askıda ya. <laughs> Tek elle kullanıyor. Hayret bir şey ya.
Ben böyle de arabanı parçalamışım. Tamam mı? Şikayetçiyim ben sana. Tamam, şikayetçi oldum. Kapının önünde arabamı sana parçaladı.
Canını sıkma. Canını sıkma. Güle güle.
Evet amca. İyi misin? Nereye gidiyorsun? Kurban oldum.
Buraya gidiyorum.
Şunu bir sorsana Mehmet.
Ya tamam, çekip durma hemşerim.
Arkadaşlar. Şunun notunu alsanıza şunu.
Geçmiş olsun. Evet. Acımadı ben bana.
Geldin mi?
Tamam otur sen otur.
Ya şunu ne çekiyor?
Tamam amca sen otur otur. Evet bir şey. Bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yapma. Balon şişir. Güzel bir devam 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 devam. Tamam yeter. Yeter. Şu kağıtları alın oradan.
Çektirsen de rampayı çıkarım.
Tamam otur sen. Düzgünce otur. Tamam otur aşağı. Kapat seni.
Ben hemen yukarıda oturuyorum da bir ses duyduk zaten ani bir şekilde.
Evet.
Bir trafik kazası olduğu belliydi çünkü sokağa çıkma saatleri, kısıtlama saatlerinde. Sese doğru koştum geldim zaten halamın arabası bu da. İlk geldiğimde hemen buraya vurduğunu gördüm. Arabanın takla attığını gördüm. Yani araba buradan buraya geliyordu demek. Sert bir şekilde, hızlı bir şekilde gelmiş. Önce bu arabaya vuruyor. Ardından sol tarafta reflüye vuruyor. Oradan takla atıp diğer duran arabaya vuruyor.
Hı hı.
Olay bu şekilde oldu.
Sürücünün durumu nasıldı peki?
Sürücünün durumu alkollü sürücü.
Evet.
Bir kolu da zaten 55-60 yaşlarında.
Kırık.
Bir kolu da alçıda yani kırık.
Alçıda.
Yani hiçbir şekilde yola çıkmaması lazımdı.
Tek elle araba.
Kolu kırık mıydı yani yaralı yapan, kaza yapan?
Tabii tabii bildiğiniz şey alçıda yani. O şekildeydi.
Boynunda şey var yani elinde. Boynunda şey var. Böyle askılı yani. Tek elle.
Tek kolla araba kullanıyordu yani.
Aynen öyle. Çıktı da tabii yani sevindik yani bir şey olmadığına ama tabii bu hale geldi yani.
Yani neyse ha.
Durum bu şey.
Peki isim ve soy isim?
Kemal Ertem.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Bana da anlat. Oldu olay.
Doğru yoldan geliyordu. Önce yol boştur tahminimce. Çünkü sokağa çıkma yasağı vardı.
Hı hı.
Alkolün de etkisiyle önce benim arabaya sol arkadan çarptıktan sonra muhtemelen toparlamak için tam sağa kırdı. Megane'a tam arkadan çarpıp takla atıyor. Tahminimce bu yönde.
Alkollü müydü şahıs?
Anladım, evet.
Tamam.